Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Bugün sizlerle birlikte Floki ve Pepe'den bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Binance'de listeleniyor. Video geçmeden hemen önce bir çekilişim var, onu duyurayım. Bir de arkadaşlar sizlerden bir ricam olacak. Şimdi ben YouTube'da arkadaşlar herhangi bir para kazanmamı açmıyorum. Ne reklamlarımı ne de katıl butonumu açmıyorum. Bu videoda anlatacağım her şeyi zaten kendim biliyorum. Harici olarak canlı yayınlarda da anlattığım her şeyi, girdiğim işlemleri zaten kendim biliyorum. Sizler için anlattım, farkında olun. Burada arkadaşlar sizlerden bir ricam, videoyu beğenmeniz ve kanala abone olacaksanız bildirim zilini açın çünkü YouTube benim bildirimlerimi atmıyor. Gelelim çekilişe. Çekiliş çok basit. Arkadaşlar beni Twitter'dan takip edenler katılsınlar. YouTube'daki bu videoyu beğenip Twitter'da, pardon, YouTube'daki bu videoyu beğenip arkadaşlar aşağı yorumlara Twitter kullanıcı adınızı yazın. Örnek veriyorum, benim kullanıcı adım Kripto Efsanesi ya. Bunu bak şunu yazmayın. Şuradaki et yazan var ya. Kullanıcı adınızı yazın arkadaşlar. Çünkü diğer çekilişte yukarıdakini yazanlar da olmuştu. Çekilişe arkadaşlar bu şekilde katılıyorsunuz. Çok basit. Videoyu beğeniyorsunuz ve şu kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. İnşallah ihtiyacı sahip birine çıkar arkadaşlar. 10 kişiye 1000 TL para vereceğim. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim arkadaşlar Floki ve Pepe'ye. Bildiğiniz gibi Pepe'nin çok büyük bir hype'ı vardı. Floki de bundan nasipleniyordu. Floki her yerde listeleniyordu yavaş yavaş. Ama maalesef Floki ve Pepe bence ayağına sıktılar. Neden diyeceksiniz? Hadi Pepe'yi anlarım. Hype'ını yeni yakaladı. Yeni çıkmıştı. Buradan bu gazla birlikte uçup gitmeye çalıştı. Pepe arkadaşlar anlaşılabilir ama bence Floki ayağına sıktı, sebebini söyleyeyim. Ben olsaydım boğa sezonda listelenirdim. Ya şimdi Floki kim alsın abi? Adamlar Ethereum almaya korkuyorlar. Ve bu Türkiye saatiyle saat 19'da yani 7'de listelendiğinde arkadaşlar ben Floki'ye ve Pepe'ye short açmayı düşünüyorum. Ha şu an için bir long açmayacağım. Şu an için bir short da açmayacağım. Kesinlikle. Çok aşırı şekilde tehlikeli. Bunu söyleyeyim. Ama dediğim gibi yani burada arkadaşlar bu coinler listelendikten sonra insanlar satacak. Yani elinizde olanlar, elinde bulunanlar satacak. Yani sizin yapmanız gereken, normal insanların yapması gereken neydi söyleyeyim. Bu tür durumlarda arkadaşlar coin Binance'e girmeden önce alınır. Yani bu coin'i ilk nereler listeledi? MXC listeledi, Bitget listeledi ya. Gidip bu coin'i de buradan alacaktınız. Bugün Binance'e giriyor. Bu coin'i şu an alamazsınız. Gidip Binance'den satın alamazsınız. Böyle gidip eğer bu fiyatlardan satın alırsanız, satın almaya çalışırsanız batarsınız. Zarar edersiniz. Büyük zarar edersiniz. Bu yüzden arkadaşlar yapmanız gereken çok basittir bu tür durumlarda. Bu coinleri henüz yolun başındayken satın almanız gerekiyordu. Maalesef gidip bu fiyatlardan almanız hatadır. Ha birkaç gün geçince tekrardan Pepe'ye bir alım yapılabilir mi? Elbette yapılabilir. Ama şu an için alım yapmak çok mantıksız. Özellikle Floki'ye yapmak çok mantıksız. Dediğim gibi bu coinler Binance'de inovasyon bölgesinde listelenecek. Önemli olan bu coinleri yolun başında bulmaktı. Bu konuda arkadaşlar bir numaralı borsa MXC zaten biliyorsunuz Shiba da buradan çıktı. Doge zaten hadi piyasada, sonra da Elon Musk'ın pump'ıyla gitti de onu saymayalım. Diğerleri Bone'dir, Floki'dir, Pep, Pitbull'dur, Hamster'dır, aklınıza ne geliyorsa hepsi buradaydı arkadaşlar. Hepsinin çıkış noktası buralar. Ya bu yüzden bu coinleri arkadaşlar MXC'den almanız gerekiyor ki Binance'de listelende milyonlarınız olsun. Çünkü Pepe 25 dolarlık alım yapmış bir kişinin şu anda arkadaşlar yaklaşık cüzdanında 5.2 milyon dolar parası var.
Yani böyle efsaneler var ama her zaman ben bu örneği nasıl veriyordum? Arkadaşlar evet, Shiba'yı 1000 dolarlık alanın şu an 1 milyon doları var ama bu Shiba'yı adam 1000 dolara gidip Binance'ten almadı. Binance'e girmeden önce almıştı. Yolun başındayken almıştı, örneğimi unutmayın. Pepe'ye şimdi 1000 dolarlık yatırım yaparsanız ömür boyu o 1000 dolar 50 bin dolar olmaz. Bunun garantisini vereyim. Ömür boyu olmaz. Kıyamet kopana kadar olmaz. Bu arada bir sürü partinin arabası geçiyor sesi. <laughs> Geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Benim genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Dediğim gibi yolun başında bulmanız gerekiyor bu tür coinleri. Ben linkini aşağı bırakıyorum. İsteyen kaydolur, isteyen kaydolmaz. Keyfiniz bilir. Bu arada bıraktığım link dünyanın en az komisyon kesen borsası. Eğer benle birlikte arkadaşlar short pozisyonu açacaksanız PEPE'dir, MP'dir bilginiz olsun. Bunlara da sadece short benim bildiğim MXC'den açılıyor. Bu yüzden MXC'den ben short pozisyonları açacağım. Hatta canlı yayında açacağım, bilginiz olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlar.